Selamlar. Bitcoin yeni bir gün açtı. Bakalım Bitcoin'de bugün ne olacak ve hedefimiz, beklentilerimiz ne yönde? Hazırsanız başlayalım. Yeni günü açalı yaklaşık 12 dakika oluyor. Bitcoin'de bugün ne bekliyoruz? Dün ne oldu? Birlikte bakacağız dedik. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Bitcoin dün high yapamadı. Yani bir önceki gün high'ını alamadı ve bununla birlikte gelen bir güçsüzlükle dünün low'unu ihlal ettik. Ama bizim için tam olarak ne anlam ifade ediyor? Bu low'u gerçekten ciddiye almalı mıyız? Bugün bunu konuşacağız. 4 saate geçtiğimiz zaman bu low'un aslında kıymetini anlıyoruz. Yani günlük mumda günlük bir low olması bize bunun kıymetini veren şey. Yoksa burayı da alabilirdiniz. Ama burayı almanız durumunda üstünde mum kapanışı 4 saatlikte en azından görünmediği için mantıklı bir yer olduğunu düşünmüyorum. İç yapıda devam edebilirdi ama ettirmediler. Bu sebepten burayı almayacağım. Burası zaten hedef konumuna gelebilen bir bölgeydi. Devamında Bitcoin'in günlük bazda baktığımızda bir low ihlali yaptığını görüyoruz. Bu low ihlalini çok ciddiye almamız gerekiyor mu? Arkadaşlar bu low ihlalini çok ciddiye almamız gerekmiyor. Şu anda hedefimiz neresi diyecek olursanız yüksek ihtimalle tekrardan low verecek. Ama bu ihlal olduğu sebebiyle değil ki bu aslında temelinde çok güzel manipüle edilen bir bölge ve çok büyük manipülasyonların yapılabileceği bir bölge. Yani bana soracak olursanız ben bunu ihlal olarak almam. Peki long muyuz, short muyuz? Ben şahsen shortum. Sebebini de açıkçası birkaç analiz videomda anlattığım gibi 96.000 bölgesine gerçekten yakınız. Yani market 94.200 seviyelerini gördü. Ve buradan da bir süre en azından bir satış yemesi gerektiğini düşünüyorum. Yeni low verip verememesi önemli olacak. Bunu zaten her analizimizde anlattık. Daha önceki analizlerimizi izleyerek bu konu hakkında da bilgi sahibi olabilirsiniz. Peki market long giderse nasıl bir senaryo izlemeli? Birincisi bu low'un bizim için çok bir kıymeti yok. Yani şu anda son yapmış olduğumuz low, yani dünün low'u bizim için artık çok büyük bir öneme sahip değil. Burası ihlal edilebilir. Nitekim altı zaten bomboş görüyorsunuz. Yani boşluklar doldurmak için market kendini aşağıya bırakabilir. Ki benim de tahminim o yönde. Ama burası korunan bir high olarak alınabilir mi? Arkadaşlar ben şu anlık almazdım. Marketin bana en azından şunu yapmasını isterdim. Bunu yaptıktan sonrasında girerdim. Çünkü buradan market emiri atıp buraya stop yazmak açıkçası çok mantıklı değil. Tahmin edebileceğiniz üzere market emiri atıp 96.000 bandına stop yazarsam da RR oranına uymayacaktır. Bu sebepten birazcık daha izleyeceğim. Ama bu izlemenin çok fazla olacağını sanmıyorum. Tekrardan aksiyon almaya çalışacağım. Soranınız olacaktır, hocam dün aksiyon aldınız mı? Arkadaşlar birkaç scalp işlem hariç hiçbir şekilde uzun vadeli bir kurgu, bir pozisyon, setup kurmadım. Ki zaten şu anda kurulabilecek bir yerde de bana göre değiliz. Burada birazcık daha gücün short tarafına geçtiğinden emin olduktan sonrasında önce scalplarla, sonrasında da intraday ve daha uzun pozisyonlarla artık marketi shortlayabiliriz. Ama şu an değil.
Ben birazcık daha izleme taraftarıyım. Hocam hep izliyorsunuz diyenler olacaktır. Arkadaşlar bu işin temel taşı sabır. Sabır ederseniz bir noktada market size istediğinizi verir. Bazen her zaman sürekli olacak bir şey değil. Sürekli market eliyle size pozisyon sunmuyor. Ama sunduğu zaman da gerçekten tatminkar bir kar bırakabiliyor. Sabır her şeyden önemli. Geçelim Ethereum analizimize. Ethereum tarafına baktığımız zaman Ethereum'da aslında gerçekten Bitcoin'e göre daha sağlam bir yapı görüyoruz. High'ını alıyor ve low'unu alamıyor. Evet, bu güzel. Bu sağlıklı bir yükseliş yapısı. Aynı zamanda bizim bahsetmiş olduğumuz haftalık high'ı da ihlal ediyor. 3220 ihlal ediliyor. Ama üzerinde günlük bir kapanış göremiyoruz. Burası önemli. Manipülasyon çevirebilecekleri bölge ama yukarı bazda. Eğer ki Bitcoin burada tekrardan günlük low verip eğer dumplamaya devam ederse veya düşmeye devam ederse bu durumda yüksek ihtimalle Ethereum'da Bitcoin takip edecektir. Ethereum'da bundan bayağı bir etkilenecektir. Ama aksi takdirde Ethereum'un bunu yapması bile bir nevi güç sayılabilir. Sebebini soracak olursanız boşluk olmayan bir haftanın high'ını ihlal ediyoruz. Üstünde bir boşluk yok. Bitcoin tarafına baktığımızda ihlal etmiş olsa bile bir boşluk olacaktı. Ama Ethereum tarafında böyle bir durum yok. Ethereum'un olayı da aslında birazcık daha şöyle. Gerçekten çok güçsüzdü. Şu anda birazcık daha güç bulma evresine geçti. Dominans kısmında bundan da bahsedeceğim. Bitcoin dominansı hala yükseliyor ama altcoin'lerden ciddi anlamda para çıkışları oldu. Yani Total 3 bayılıyor. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Tabi Total 3'ten çıkanların da bir kısmı Bitcoin'e, bir kısmı Ethereum'e giriyor. Bu da piyasada bir dengesizlik yaratıyor. Bunlardan da bahsedeceğiz. Ethereum kanadında da yine aslında Bitcoin'den çok aşırı farklı bir düşüncem şu anlık yok. Benim yapabileceğim şey şu anlık aslında birazcık daha izlemek. Eğer bana saatlikte bu bölgelere gelip buralardan tekrardan güçsüzlük verirse scalp olarak işlem kovalamak. Ama uzun vadeli bir short setup veya long setup kovalamak için erken. Uzun vadeli long demişken uzun vadeli longumuzu Bitcoin'de açmamız için bizim bu bölgelere gelip bu bölgeleri korumamız gerekiyor. Veya burada bir korunma görüp yeni high çıkarttığını ve 96'nın ihlal olduğunu üzerinde mum kapanışı görmemiz gerekiyor anlayacağınız. Ethereum tarafında da aslında benzer hikaye. Eğer ki bana buradan gelip buranın üzerinde mum kapanışı verirse, özellikle günlük bazda olursa harika olur, tadından yenmez. Devamında artık uzun vadeli long setup'lara bakacağım ve market en ufak retestlere başladığı zaman yavaş yavaş Ethereum almaya başlayacağım. Geçelim USDT analizimize. USDT aslında Bitcoin'e göre çok daha güzel bize bir bias verebilecek bir durumda. Haftalık baza baktığımızda haftalıkta dolmuş bir mumun yine aynı Ethereum'da gördüğümüz gibi low'unu ihlal ediyor. Yani bu da USDT'nin bu bölgelere kadar gelip alamamasında aslında biz bir şeyler aramamız gerekiyor. Yani temelinde burada USDT için bir düşüş, Bitcoin için bir yükselişin başlayabileceği anlamına gelen ilk sinyallerden birisi bu. Henüz erken, henüz daha netleşmiş bir şey değil. Hafta kapanışını görmemiz lazım. Ve daha önce de dediğim gibi son aydayız. Son ayın son haftaları özellikle çok manipülatif geçecektir. Piyasa yapabildiğini yapacaktır. Yıllık kapanışta istedikleri bölgeyi marketi çekeceklerdir. Şu anlık herhangi bir aksiyon almamıza uzun vadeli ve intraday olarak çok gerek duymuyorum. En azından scalp olarak devam etmek şu anda daha mantıklı geliyor. Geçelim günlük bazda USDT'ye. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bir low ihlalimiz var. Günlük altında kapattı. Buna ne kadar güveniyorsunuz derseniz bu aslında bayağı bir değişkenlik gösteriyor. Bitcoin ve Ethereum'daki gibi valid olmuyor. Yine de analiz bakımından baktığımızda eğer ki bu high'ın korunmasını görürsek, daha önceki videolarda da anlattığım gibi, yani market bu bölgeye gelip burada high çıkartamayıp low verip bu şekilde inmeye başlarsa ben buradan yavaş yavaş kademe kademe shortlayarak marketi aşağıya sürmek isteyeceğim. Tabii ki aşağıya sürmekten kastım Tether dominans. Yani bu bir nevi Bitcoin longlayacağım demek. Tether dominans soracak olurlarsa Tether dominansa benim bildiğim kadarıyla işlem açılmıyor. Açılan borsa varsa bilmiyorum. Bitcoin long bakabilirsiniz. Temelinde aynı şey olacaktır. Benzer şeyler. Yani DXY ve Euro dolar gibi düşünün. Birisi çıkarken diğeri %99 düşer ve tam tersi olur. Bitcoin dominansa geçecek olursak Bitcoin dominansta günlük bazda bir low verdik. Evet. Peki burası dönüş olacak mı? Yani şu an bu bir belirsizlik. Buranın alınıp alınmamasıyla tamamen kesinleştirebileceğimiz bir durum. Sebebini soracak olursanız burada çizmiş olduğumuz low haftalık bazda önemsiz bir yerde olmasına rağmen günlük bazda ve 4 saatlik bazda baktığımız zaman aslında bizim için güçlü bir yer. Nitekim buraya kadar gelip bunu alıp bu şekilde dönmesi de marketin çok büyük bir tesadüf değil. Burada bir likidite alımı yaptılar. Devamında buranın likiditesini aldı. Şu anda gücün ne tarafı olacağını belli etmek istiyor. Aslında market çift taraflı manipülasyon yapıyor. Önce high'ını sonra low'unu aldı. Şu anda gücün ne tarafı olduğunu da gösterecek hamleyi yapacak. Ya buraya kadar gelip burada gücünü kaybedip aşağıya gidecek ya da buralardan güçlü bir şekilde gelip trendi devam ettirecekler. Manipülasyonun tamamlandığına inanmak istiyorum. Ama bununla alakalı da net bir data şu an için elimde yok. Bu sebepten ötürü bunda da birazcık daha izleme taraftarıyım. Net bir şey demek istemiyorum. Bunun en büyük sebeplerinden birisi de birçoğunuzun risk yönetimini daha tam olarak yapamıyor olmanız. Bilmediğinizden ötürü değil. Bunun en büyük sebebi fazla riskliyorsunuz. Açgözlük yapıyorsunuz. Ben de yapıyordum. Ondan dolayı kendimden biliyorum. Kişi bilir iş kişi kendinden bir şeyler var da ne sikret.
Yanınıza kar kalır sanıyorsunuz ama kış soğuğu geçirir ama kurt Kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın yediği karı, ayazı kurdun <clears throat> herkes yerini.
Şu anlık gerek yok. Şu anlık yapmamız gereken tek şey piyasayı izlemek ve yeri geldiği zaman doğru riskle içeride olmak. Analizimiz bu kadardı. Bugünlük eklememiz gereken başka bir şey yok. İhtimallerden bahsettik. 4 farklı pariteyi inceledik. Aslında yapabileceği hareketlerin neredeyse tamamını size söyledim. Bu hareketleri baz alarak bir trade stratejisi oluşturabilirsiniz veya herhangi bir işleme girebilirsiniz. Tabii ki bu sizin riskiniz. Bugünlük buraya kadardı. Sağlıcakla kalın.